Babamın ana dili gibisin. Anladığım ama konuşamadığım. Var mı anlatamamanın daha acı bir izahı? Yanılmışım. Öyle olmadığında ısrar etmiştim oysa. Daha mühim şeyler varmış hayli geç farkına vardığım. Aşk yerini kalp ağrısına bıraktığında anladım. Yanılmak üzere kuruluymuş meğer dünya. Ağrımak kaydıyla dolaşıyor damarda kan. Ne yazık, geçti artık benden hayaller çağı. İlk akı fark ettiğim ayna çoktan kırıldı. Elini vicdanına koy da cevap ver. İnsanın saç dipleri ağrır mı? Yalanmışım. Gerçek olduğumu zannediyordum oysa. Daha esaslı şeyler varmış. Dışarıdan baktığımda gördüm ve anladım. Kaybedeceksiniz diye fısıldayarak dönüyormuş dünya. Er geç ağlamak şartıyla gülüyormuş insan.